O gece Sakarya Valiliği'nin kapısında mücadele eden Sayın Ali İnci'yi konuşmalarını yapmak üzere kürsüye devam davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Varsınız ki Türkiye geçilmez diyorum. Hepinizden Allah razı olsun. O gece değerli hemşerilerim, burada sunuculuk yapan kardeşimiz Yahya Bakır benim kızımın düğünündeydi. Sunuculuk yapıyordu. Ve büyük bir çoğunluğunu Sakarya Valimiz büyük ve bu darbe olayını öğrendiğimiz Türkiye'ye
Benim ben yıllardır ailemle görüşmüyorum. Bir, ben kaç aydır kiramı veremedim. Tek başıma yaşıyorum. Tek böbrek hastasıyım. Geçinemiyorum. Benim tek derdim kira derdim. Başka bir derdim yok.
Nerede oturuyorsun?
Ulu Sokak'ta.
Yürüttükleri Türkiye'deki